Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Onun öncesinde ufak bir kutu açılışımız var arkadaşlar. En azından ufak da olsa yine yüz yirmi üç U C yükledim arkadaşlar sizlere. Yine de bir tekli tekli açarız diye düşündüm iki tane. Ee, normalde iki yüz kırk U C olması lazım. Bir tane daha aynı şekilde yatırdım. İndirimdeydi. Toplam iki yüz kırk U C olması lazım. Daha gelmedi diğer U C. Onu da bekleyeceğim. O da gelince onu da açacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle iki tane kutu açacağım. Ondan sonra da oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Umarım ee, kutu açılışı hoşunuza gider. Böyle daha çok kutu, kutu açılışlarının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Onun haricinde de bundan sonra zaten bir maçımız yapacağız, maç atacağız arkadaşlar. Şöyle bir üçlü şey geldi arkadaşlar. Yeraltı gezgini seti, mumya seti ve ruh yiyen seti arasında seçim yapmak için envanterinde kullan diyor arkadaşlar. Bunlar gelirse bunları envanterine gidip envanterinden tıklıyorsun kullan diye, birisini seçiyorsun arkadaşlar. Birini kullanıyorsun. Bu gelirse zaten bundan direkt kullanıyorsun zaten. Ve beyaz mumya abi, sarı mumya. Şöyle bir emojimiz var. Bu da çok iyi. Fena. Şöyle bir P D F setimiz var. Şöyle bir P D F setimiz var. Bunun seti büyük ihtimalle bu. Şöyle geliştirebilir silahlarımız var. Şöyle bir, bir tane daha karanlık gezen seti var. Bu da mumya seti gibi güzel bir set bence. Bayağı ince. İnce setler güzeldir arkadaşlar, biliyorsunuz. Onun haricinde şöyle yine P D F setimiz var. Şöyle yine bir tane daha P D F setimiz var. Şöyle. Çok güzel setler var abi. Vallahi beğendim. Biz tekli açacağımız için tekli de acaba bunu çıkarabilir miyiz diye düşünmüyor değilim. O bile olmazsa şunu çıkaralım abi. O bile olmazsa bunu çıkaralım değil mi arkadaşlar? Tekli de yapabiliriz. Yani biz başaramayacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şöyle bir taktik deneyeceğim arkadaşlar ilk teklimizde. U C'ye girip çıkacağım. bir, iki, üç ve buna tıklayacağım. İptal. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve bir, iki, üç diyerekten şuradan da buna tıklayaraktan ya da buna tıklayaraktan, buna tıklayaraktan ve ilk teklimizi açıyorum arkadaşlar. Umarım geç açık değildir. Bastım. Hadi bakalım, hiç basmıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Geliyor mu? Abi vereceğin şeye tüküreyim. Tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. altmış U C. Son teklimiz. Yeniden U C'ye basıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hadi bismillah. Bastım abi. Geliyor. Geliyor abi. Beyaz mumya geliyor. Hadi.
Yok abi. Nereye geliyor? Çıkaramadık abi. Yapacak bir şey yok. Ama ben elimden gelince yine bir U C yüklemeye çalışacağım arkadaşlar bu ay içerisinde. Umarım bu elli beş gün falan diyor ama ayrıntılara bir bakacağım. Ha, bunlar şeylermiş. Bunun ne zaman bitecek yaz, yazıyor mu burada bilmiyorum ama yazmıyor sanırım. Yok, yazmıyor abi. Şöyle şuralardan açabileceğimiz var mı abi? Bunlardan açabilir miyiz acaba? Açabiliyormuşuz. Şunlarda ne, ne var abi? Burada bir şey vardı. Bu da altmış U C zaten. otuz U C. elli U C. Yine on sekiz U C. Abi ben bunu açacağım. on iki U C'ye basıyorum abi. Bastım. Geliyor. Hadi bakalım. Ya A K M ya Scar. Scar. Hadi. Yok abi ya. Vallahi bizim bugün şansımız yok. Şans yok. on sekiz U C diyor. Gerek yok abi. Şuralardan bir şeyler aç. Arkadaşlar bu arada set nasıl olmuş? Buz M dört gibi yaptım şeyini. Buradan neyi açabiliriz? Şunlar güzel oluyor ya. Bunlardan çıkarsa güzel olur. yirmi bir bilet. Basıyorum abi. Hadi bakalım. Bundan verirse çok güzel olur. Haydi. Hadi be. Bir klasik sandık verdi bana. Bundan da iki tane var bu arada benden arkadaşlar. Bir tane daha olursa ya da iki tane daha çıkarabilirsek şu Kar doksan sekizi alacağım abi. Üç tane daha çıkarırsak şu Kar doksan sekizi almayı düşünüyorum. Azami seviyesi çok iyi bu arada. Ya da buz kask. O da olabilir. Hangisini seçersek arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, yine bu U C'ye gelirse, diğer yüklediğim U C'de gelirse onu da açacağım. Onun sonrasında zaten direkt maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Onun gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik. Bizimle gelenler var. Bizim acil almamız lazım burayı. Acil almamız lazım. Abi çok kötü oldu. Abi senin gibi Arap'ım ben, Victor'um ben. Buraya niye bakıyorsun ki, onu anlamadım sen ya. Duydum da sesini anasını satayım. Bir şey ifade etmedi yani duymam arkadaşlar. Yok abi şu an ama birazdan gelecekler. Hazır olun. İnternet kendine gel. İnternet ödedim hala. İnternet saçma sapan abi. E bunlar nerede abi? Nereye geldiler? Tepeye. Nereye olacak? Değil mi? Yok abi burada. Bir kişi daha var bu arada.
Hala o bir kişi yok abi. Buradan bir yeleğimizi falan alalım abi. Umarım orada bir yerde değilsiniz kardeşim. Burada. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Adam pusuyormuş, gördün mü? Ne dedim abi? Pusuyordur abi bu adam. Tamam, süper. Ya gelen olur mu? Olabilir abi. Neden olmasın? Hemen lootumuzu yapalım. Okey. Devam abi. Devam ki. Abi sonunda çıkabildik. Tamam. Peki nerede bu adamlar? Oy, pompalısı var. İyi ki yakına girmemişiz abi. Aha. Okey. Nasıl lan? Çok iyi. Bir kill çektik abi oradan. on numara beş yıldız. Canımızı bir tazeleyelim. Aha. Ay.
Hadi be. Oy. Lan otomatiği almamışım lan. Unuttum otomatiği almayı. Son anda vurduk ha adamı. Al işte. Burası ne yaptı abi bu arada? Okey. Orada iki takım var sanırım arkadaşlar. Sağ taraf ne yaptı? Onu bilmiyorum sadece. Burada direkt köşede. Aha. Oğlum ne ayaksın lan. Gelme sakın. Yapma.
O da yukarıda bekliyor abi. Şunu bas. Ah be. Lan mermisi bitse vuruyorum ya. Ah be abi, çok iyiydi oyun. Artı on puan arkadaşlar. bin dört yüz doksan dört hasar, sekiz leş arkadaşlar. Devam, bir maç daha atacağım. Evet arkadaşlar, yeniden şöyle atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Abi adam ne ara buraya geldi lan? Oğlum adam ışınlandı, gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum bize adam akıllı silah vermiyor ya. Yemin ediyorum ya. Şöyle bakıyorum etrafa. Hadi ver be A V M. Hadi be. Avuk verdi. Tamam. Ver abi. Olur olur, yeriz yeriz diyor ya. Nereden sıkıyor bunlar? Aha gördüm vallahi. Baksana kardeş. Bir aman. Oraya geliyorum. Baksana kardeş. Yat kardeş. Mermisi kalmamış. İki kişiymiş abi bunlar. Okey.
Gel buraya. Lan nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun lan? üç kişi oldu bu arada. Aha dört kişi oldu. Bas abi bas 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 bas. Kaç. Aha burada. Botmuş abi. Yo bitti abi. Yok başka. Onun da canı gitti ya. Yemin ediyorum ha. Devam abi devam. Dinozor geldi. Gel buraya. Nereye gidiyorsunuz lan? Tamam. Diğeri de burada. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz lan? Sus lan. Son yirmi kişi arkadaşlar. dokuz leş. Şimdi lootuna da bir bakacağım. Hiçbir şey yok. Devam abi devam. Tamam. Kasıyor abi. Kasıyor. Aha. Ah be abi. Ulan çok saçma oynadık ya. Çok mermi harcadık orada. Neyse sıkıntı yok. Artı otuz sekiz puan arkadaşlar. dokuz leş bin dört yüz altmış yedi hasar. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım P U B G Mobile videosu hoş-, hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki P U B G Mobile videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.